Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hepinizi niyetime dahil ediyorum. En güzel yorumlarla da karşınızda olmaya çalışıyorum. Yine kolektif adına güzel bir açılım hazırladım arkadaşlar. Böyle kahve falımı sizlere aklınızda ne varsa özellikle yakın gelecekte neler bekliyor bir haftanın içerisinde olacakları sizlere aktarmak istiyorum. Kişisel özel danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Videomun altındaki linkte de numaram var. Burada da sizlere belirttiğim gibi kişiye özel açılımlarda yapmaktayım. İnşallah şöyle içinizden ne geçiyorsa bakalım niyet edin. Neyse haliniz çıksın falınız arkadaşlarım. Yine güzel bir şekilde inşallah niyetiniz olsun diyorum. Şöyle göstereyim bakın. Güzelce çıkmış arkadaşlarım. Öncelikle akan böyle bir temiz bir gözyaşınız var. Biraz şurada toplanmış ya bir sıkıntı arkadaşlar ya da bir parayla ilgili bir şey böyle sizi huzursuz etmiş. Kafanızda sanki böyle aşamadığınız ya da düşüncelerinizde kendinizi yorduğunuz biraz üzüntü haliniz çıkmış. İnce, zayıf birisi var arkadaşlar. Bakın şurada da çok ince, açık tenli bir erkek gözüküyor. Burada sizin beklediğiniz bir haber ya da bu kişiyle ilgili bir görüşme düşünüyorsanız arkadaşlar L harfi çıkmış isminin içerisinde ya da soyadında L var. Bir de kulak görüyorum ben burada, bir kulak var arkadaşlar. Yani bir aktarımdır, laftır, hakkınızda dönen bir şey olabilir. Belki sizin hakkınızda bir şeyler öğrenmeye de çalışıyor olabilir. Bu kişide bir şeyler var arkadaşlar. Sizinle alakalı düşünceler olarak çıkmış. Burada kocaman bir ağız var arkadaşlar. Konuşan, sürekli böyle susmayan, yani kendinizi ifade ediyorsunuz, anlatıyorsunuz ama anlamakta bir türlü direnen birisi gözüküyor. Oturmamış biraz sanki böyle bir şeyler yoluna girmemiş. Hayatınızla alakalı bir takım oturmamış şeyler var. Belki bir iş durumu olabilir, düzenle ilgili bir süreç gözüküyor arkadaşlarım. İçinizde oturmamış, yani sanki düşüncelerinizde böyle ifade edemediğinizi, bir türlü kendinizi aktaramadığınızı görüyorum. Biraz parayla ilgili elinizden çıkabilir arkadaşlar. Harcama ya da mecburi bir ihtiyacınız olabilir. U harfi olan arkadaşlarım dikkat etsin isminde. Gidecek bir para söz konusu olabilir.
Biraz kendinizi fazla dışa adapte etmişsiniz arkadaşlar. Yani bu aralar dertleşmek istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz ama yanlış kişilere ya da hiç tanımadığınız insanlara fazla derdinizi açmayın. Yani sohbet etmek ya da böyle içimdeki her şeyi dökeyim, anlatayım demek istediğiniz, bakın küçük küçük pürüzler var çünkü aşağıda. Yani anlatayım da bu yük benim üstümden kalksın dediğiniz bazı şeyler söz konusu olabilir. Şurada biraz yuvarlak suratlı bir kişi olarak çıkmış arkadaşlar. Bir erkek var. Karşısında biraz daha boyca kısa, hafif böyle ince hatlarında bir bayan var. İki kişi konuşuyor ama yani böyle bir anlaşmazlık var. Bir türlü yengeç burcu olabilir arkadaşlar. Aslan burcu olabilir. Bir türlü böyle aşılmamış, üstesinden gelinmemiş, arada böyle gitgeller yaşanan dalgalı bir ilişki ya da netleşemediğiniz bir konuşma var bu kişiyle alakalı. Yani bayansanız da ismine, soy ismine de bakın arkadaşlarım. Tarif ettiğim özelliklere. Erkekseniz de M harfi var arkadaşlar. Belirgin O ya da U harfi de çıkmış. Adında ya da soyadında olabilir. Yalnız bu insan sizi çok yoruyor. Kafanızı karıştırmış. Bir türlü istediğiniz kıvama getiremiyorsunuz, elde edemiyorsunuz. O kadar zeki ve uyanık ki böyle top gibi bir mantar çıkmış. Haklılık payı var ama sizi de gerçekten ekarte etmeye başarıyor. Yani haklıyken haksız duruma düşürüyor. Biraz kinci bir yapısı var arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler böyle o kadar üstü kapalı ki unutmuyor ama bir kenara da yazmış sizinle alakalı durumları. Ama biraz sizi yoracak gibi hissediyorum. Yani konuşmalarınız var. İstediğiniz kıvama getirmek için uğraş vereceksiniz. Çevresi çok kalabalık bir erkeğe de benziyor arkadaşlar. Toplu da ortamı var. Y harfi var mesela, arkadaşlarından güvendiği insanlar olabilir. Ya da sürekli her şeyini bilen biridir ailesinden de. T harfi de çıkmış. Yani çok fazla kendiyle ilgili bilgi vermeyebilir. Gizemli davranabilir. Hele ki bu dönemde yani size her şeyini çok böyle net bir şekilde dökecek gibi görmüyorum. Ama sanki biraz süreç var. Büyük bir kamyon çıkmış bir de arkadaşlar. Büyük böyle bir araba, nakliye aracı gibi de olur ya, büyük bir araç var. Belki arkadaşlar böyle işle alakalı düşündüğünüz bir şey varsa erkek izleyicilerim yorabilirsiniz kendinize. Nakliye aracı, tır diyebilirim. Yani böyle araba, alsat işiniz söz konusu olabilir ya da taşınma ile ilgili bir durumu da gösterebilir arkadaşlar. Büyük araç çünkü. Ve şurada sanki böyle size engel olmaya çalışan birisi. Yani böyle önünüze durmuş.
Gitmenizi istemiyor. Engel olmaya çalışıyor ama siz bu insana biraz kırgın ve küssünüz arkadaşlarım. İçinizde bir yara var. Belki önünüzde duruyor ama bir taraftan ezip geçmeli miyim diyorsunuz. E harfi çıkmış. Bir yerde R var isminde, soyadına 9 çıkmış arkadaşlar. 9 gün içinde yaşayacağınız bir şey. Belki 9'unda da olabilir ayın. Onlara da bakın, bir el var çünkü böyle sizi durdurmaya çalışıyor, engel olmaya. Ama kimseyi dinlemeyeceksiniz. Yani bunu ezip geçeceksiniz. Öyle bir şey görüyorum. Ve garip garip yazılar var. Karışık yazılar çıkmış arkadaşlar şurada. Arapça gibi. Yani sanki böyle okuma var. Üzerinize yapılmış bir etki de olabilir. Ailenizle de uğraşılmış. Yani bunlardan ötürü bazı işleriniz rast gitmiyor olabilir. Ya da sürekli yarım kalıyorsunuz. Garip bir şekilde bir okuma var. Ve bunun arkadaşlar yeni yapıldığı ya da yeni sanki böyle bir şeyler okunmuş da olabilir. Baş ağrılarınız çok olur mesela bu aralar. Kulaklarınız yanabilir. Ya da evden birisinin enerjisiyle uğraşılmış diyebilirim arkadaşlarım. Bir konuda çok şikayetleneceksiniz. Yani böyle sanki bir isyana varır gibi bir şikayetiniz var. Ağız dolusu konuşmayın. Şu dönem mesela böyle sorgulamalarınız çok olacak. Bu bir haftanız çok hareketli ve yoğun geçecek arkadaşlar. Yani sorgulamalarınız var. Bir işi çok istiyorsunuz. O kadar didinmiş ve uğraşmışsınız ki yani böyle bu işi yapacaksınız. Bu donanım var sizde ve hırslısınız. Ve ben burada küçük bir kutu da görüyorum arkadaşlar. Yani sanki bu işinizden o kadar karlı çıkacaksınız ki yay, ikizler burcuysanız, terazi burcuysanız bakın arkadaşlar işle alakalı çok verimli ve hayırlı bir dönem olarak gözüktü. Şöyle bir bakalım başka. Bir halka var ama dağılmış, kırılmış bir halka var arkadaşlar. Böyle sanki birinin bir ayrılığı var. Ama bu haberi size gelecek, bu ayrılık haberini alacaksınız. Ve çok sevineceksiniz bu kişinin gerçekten ayrıldığına. Yani sizin ilişkinizi bozmuş biri olabilir. Ya da belki bir araya gelmenize engel olmuş birileri olabilir arkadaşlar. Burada bir ayrılığa çok sevineceksiniz. Ve bu haberi de aldınız, alacaksınız. Çok yakın bir zaman içerisinde duyabilirsiniz. A harfi var arkadaşlar isminde ya da soyadında bu haberi ya taşıyan ya da bu kişiyle alakalı haberin geliş olanağını sağlayan kişi olarak gözüküyor. Bakalım neler varmış yine. Niyetinizi dileyin bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. Akarken net de çıksın şekillerim.
Dileğiniz olacak. Biraz damarlı arkadaşlar. Çok damar sinir demektir. Yani gerilimdir. Küçücük şeylere takılabilirsiniz. Ani şekilde hırslanabilirsiniz. Gerilimlisiniz biraz. Bu aralar birisi böyle eğilmiş. Sanki bir şey doğrulmuş arkadaşlar. Böyle bir masa var. Yazı, çizme işlemi var. Yani işiyle alakalı da olabilir bu boyut. Ya da sanki böyle bir şeyin hazırlığını yapıyorsunuz. Bir dilekçe, bir belge olabilir. Böyle öne doğru eğilmiş ve başında sanki birisi ona yol gösteriyor, yön gösteriyor ve balon var. Balon da hayırlıdır. Netleşmeniz olacak. Kısa boylu bir bayanın da haberi var. Sağlık haberi arkadaşlarım. Bakın biraz sıkıntılı, dışarıdan birisinin haberini alacaksınız. Biraz fevri ya da ani çıkışlarınız olabilir. Ev içinde çok hassassınız. Şu aralar evdeki durumlarda hassasiyetinizi görüyorum. Biraz maddi konulara takılacaksınız. İki olay var sizi çok yıpratmış, üzmüş. Yani ayın 25'inde yaşadığınız, Ekim ayının 25'i, 24'ü olabilir. Yaşadığınız bir konuyla ilgili tekrar bir mevzu açılacak ve konuşulacak gibi gözüküyor arkadaşlarım burada. S harfi olan birisiyle bir konuşmanız ve netleşmeniz söz konusu olacak. Bekar arkadaşlarım, özellikle ilişkisiyle alakalı ya da ilişkisi olmayan arkadaşlarım. Bakın burada bir kalp var. Yani sizin kalbinizi çalacak ya da fethedecek biri gözüküyor. Arka arkaya çıkmışsınız ve çok yakınınızda ya da bir anda başlayacağınız bir ilişki söz konusu olabilir. Bekar arkadaşlarım, uzun boylu, hafif esmere yakın, hatları ince bir erkekle ve arkası çok güzel, böyle yukarıda da çıkmış, ayakları sağlam basan, çalışkan bir erkekle kalp kapınız ya da netleşmeniz olacak ya da adını koyamayan arkadaşlarım burada rahatlayacaksınız ve büyük bir netlik kazanacak. İ ya da I harfi olabilir arkadaşlarım. İsminde ya da soyadında niyetinizi neyse dileyin bakalım. Sayı geçirin arkadaşlar. 1 ile 10 arasında bir sayı tutun bakalım. Ben şöyle buna bastırmayacağım çünkü yer kalmadı. Şöyle de göstereyim. Şurada 5 çıktı arkadaşlar. 5 gözüküyor. Diğerinde de arkadaşlarım 2 gördüm. Birinde 2 var arkadaşlar, birinde 5 var. 5'i tutan arkadaşlar bakın at nalı gibi çıktı. O kadar güzel çıktı ki şansınız açık. 2'yi tutan arkadaşlarım buna aşk dedim, buna para dedim arkadaşlar. Musluk gibi de çıkmış. Berekettir, mutluluktur arkadaşlar. İnşallah yoluna girecek niyetinizde ne varsa çok fazla her şeyi dillendirmeyin. Şu aralar sakin kalmaya çalışın. Ve biraz para harcamalarınız olabilir. Bu haftayı yoğun bir şekilde geçirebilirsiniz. Ve çok fazla konuşulacaksınız ama ısrarcı davranmayın. İnşallah ne diliyorsanız kalbinizden geçtiği gibi olsun İnşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.